Vitamin deposu hem çok sağlıklı hem de çok besleyici olan salatam servise hazır. Gerçekten enfes oldu. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça besleyici, bir o kadar da sağlıklı, muhteşem bir salata tarifim var. Bunun için 1 su bardağı haşlanmış yeşil mercimeği kabıma alıyorum. Bir tutam nane, bir tutam dereotu, yine bir tutam maydanoz, birkaç dal da yeşil soğan. Bunları ilave ediyorum. Bu aşamada dilediğiniz sebzeyi salatada kullanabilirsiniz. Biraz brokoli, biraz mor lahana ve birkaç adet küp küp doğranmış kornişon turşu ilave ediyorum. Damak tadınıza göre malzemelerde değişiklik yapabilirsiniz. Bir adet küçük küpler şeklinde doğradığım havuç, bir çay bardağı kadar yine mısır konservesi ilave ediyorum. Damak tadınıza göre bir çay kaşığı tuz. Yine damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz. Bir adet limon suyu. 1-2 yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağı. Salatamı güzelce harmanlıyorum. Şöyle besleyici değerini arttırmak için bir avuç kadar cevizim var. Bunu elimle parçalara bölüyorum. Şöyle tekrar harmanlıyorum. Salatamı servis tabağıma alıyorum. Salatamı servis tabağıma aldım. Arzuya göre şöyle üzerine ceviz serpiyorum. Yine arzuya göre sızma zeytinyağı. Çok hafif. Vitamin deposu salatam servise hazır. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.